Erken başlamışsan asker.
Buyur sen de başla.
Biz arpa suyunu severik de ne yalan söyleyeyim, eskeri pek sevmeyiz.
Ben de.
Çabuk savmışsan bakayım da. Pek hayra alamet değil bu.
Orasını bilemem.
Pek güvenmeyeyim sana. Sicil diye bir şey var canım neticede.
O zaman artistlik yapma. Bas git masadan.
Akıllı ol lan.
Köpekleri dışarı bağlamak lazım değil mi?
Niye haber saldın bana? Ne istiyorsan?
Yedi buçuk yıl. Yedi buçuk yıl ben bir fiil görev yaptım. Şimdi kıçımda kocaman bir tekmeyle ortalarda dolanıyorum.
Devam et.
Memlekete gidemem. Gidersem de voleyi vurmam lazım.
Ee,
Bir iş. Toz. Silah. İyi para getirecek ne varsa.
kantara koyalım bakalım. Canın kaç para eder?